Ah. Nerede bu ya? Of, hiçbir yerde bulamıyorum. Bunun nerede olduğunu nasıl bulacağım şimdi? Ah. Bütün kartlarım burada fakat o özel defterimi bulamıyorum. Her neyse. Sana sanırım hiçbir yerden çıkmayacak. Hmm. Hmm. Ama var ya, aslında başka bir yerden çıksa bu da biraz şahane olmazdı. Bir dakika ya. Bunun çıkartılabilecek bir yerini biliyorum. Aha, buldum. Kesinlikle daha iyi bir fikrim var. Ama bunun için şu lazım. Ding ding ding. Evet. Tabii ki de nazar boncuğu değil. Nazar boncuğu ile ilgili ayrı bir plan uygulayacağım. Peki bu nasıl olacak? Onu siz şimdi göreceksiniz. Bunun görülmesi için zaten bu lazım değil. Başka ne lazım bakalım. Hmm. Pek bir şey görünmüyor başka. Oh. Başka hiçbir şey kalmadı. Bu boncuk dışında. Ama kesinlikle bir şey lazım. Benim unuttuğum bir şey olsa gerek. Ama kim bilir nerede işte. Şu tableti de kapatayım. İşim kalmadı. Neyse dönelim. Ah. Anlayacağınız gibi evet sevgili arkadaşlar. Evet, bakın evet, kısacası evet, evet, kayıp gibi olan bir şey yaşandığında her zaman hep zaten bir şey kaybediyoruz. Evet, bu kayıpların ardından nasıl şimdi bir şey bulabileceğim? Oh. Kaybediyorum fakat işte bunun da bir çözüm yolu yok. Niye sürekli kaybediyoruz? Veya insanlarda hep bir çıkar aramaya çalışıyoruz. Onu hiç bilmiyorum. Aha, bunu şuraya batırsam ne olur? Allah. Kalemin rengini bozdum. Ah, neyse, şaka bir yana. Hepsi zaten aynı gibi geliyor bana. Niye ki? Evet, şu Hoppa, şunları da koymaya çalışayım bari. Koysam iyi olur. Çünkü boşa gitmesin şarj yoksa. Hmm. Evet, şimdi niye buradaki her şeyden bir yola çıkıyoruz? Çünkü bir evet, olaylara biraz farklı açıdan bakmaya çalışsak hiç fena olmazdı.
Bu demek istediğim şu. Yani başka bir açıdan bakmak derken öyle sırada, sıradan bir şey değil bu. Ee, işte ne bileyim başka şekillerden de bakılabilir, değil mi? Umarım sizler videomuzu anlamışsınızdır. Kısacası bir başka tür olaylara bakmaktansa bizler için güzel bir fırsat olabilir. Fırsatları da gözden geçirmeyi unutmayın. Aynen anlayacağınız gibi. Buradan gelebiliyor. Tam da işte bakışlarından anlaşılabilir. Bu gözüm biraz acıyor ondan. Vallahi gözüm çok şey. Bu gözümün ağrısı niye hiç geçmiyor anlamadım. Belli bir şey mi var onu da bilmiyorum. Ah. Yatsam iyi olur. O zaman bir dahaki sefere görüşmek üzere dileğiyle. Hoşçakalın, bay bay.